Atali Kaplan kanalına herkes hoş geldi arkadaşlar. Ben Atali Kaplan arkadaşlar. Bugün sizlerle adını unuttum, oyun oynayacağız arkadaşlar.
Ne diyorsun lan bıdı bıdı gibi?
Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar karışık silahlar ve karışık arenalarda oynayacağız. Sonra da Survival'a gideceğim. Bu silah çıktı. Evet arkadaşlar, böyle ben kazandım. Diğer eldeyiz. Bana bu geldi. Ben bunu çok sevmedim ya. Aa, güzel şey bu silah arkadaşlar. Yine arkadaşlar. Bir amca geldi bana. Bir. Arkadaşlar yine yendim. Diğer tarafta geldi. Arkadaşlar bu silah çok güzel. İyi vuruyor. Aa! Aa, kaybettim. Bakalım ne verdi silah olarak.
Atabek dur lan, sen orada ne işin var?
Evet arkadaşlar. Oo, yine aynı silah verdi. Aa, ölme. Orası boşluk sandım arkadaşlar. Aa. Neyse. Bu eli de kaybettim arkadaşlar. 5 galiba. Şimdi ya reklam girdi. Güzelmiş ama. Neyse. Arkadaşlar aha çok güzel bir silah geldi. Silah denmez ama. Aha. Aa, git kaç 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 kaç. Aha. Kutu yapma bir ya. Bir demir yap. Evet, demir yaptı. Adam oradan kaçamaz. Zıpla. Demir kutu oldu. Aa, canım çok fazla gitmiş. Aha, gelme gelme. Demir. Demir hiçbir şey yaramıyor ya. Ne demir? Aa, beleşe kazandım oley. Sing. Aa. Sing. Kutu. Aha, kutuları kurtardı. Oha, benim kutum lan o. Neyse, yendim yine. Ah. Yemin. Neyse arkadaşlar, şimdiki silahımız. Aa, bu silah çok iyi ya. Aa.
Vuramadı. Gel lan buraya. Diğerine. Oğlum iki el görünüyor. Benim gözükmüyor. İki elli. Bura adamı. Aa, aa. Vivo ejderha öldüreceğim. Aa, aa, düşüyor. Aa, çıkart. Aa, aa. Ejderha çıkartamadım. Neyse. Şimdi aynı silahlar. Wow, ne yapıyorsun ben? Yok, yok. Aa, kendim galiba. Bu da güzeldi. Yine silah geldi. Yine aynı silah ya. Aa, görünmez oldu. Aha. Evet arkadaşlar. Ben bir şey yapmaya uğraşıyordum ama yapamadım. Kay, kay, kaymadı ya. Aa, kaymış. Kaymış lan. Yine kaydı. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar. Şimdi Survival'a gidiyoruz. Görelim. Survival ne bilmiyorsunuz siz galiba. Ben de pek bilmiyorum. Survival'a girdik. Barnum olsun Barnum. Bence yeşilli. Arkadaşlar iki player yapıyorum ama ben şu an tek kişiyim. <laughs> Öyle evde alalım. Neyse hadi devam edelim. Bir de arkadaşlar şu an sabah. Saat kaç şu an bilmiyorum. Saat bilmiyorum. Evet ya, dondurma. Arkadaşlar dondurma pek işe yaramadığı için ben pek sevmiyorum dondurma. Arkadaşlar evet. 4 kilim var. Ay 4 puanım var. Galiba bir kill 2 veriyor. Galiba. Nereden boz? Hadi gel. Hadi gel. Ha, gel. Ay. Aa. Aa. Çoğaldılar, çoğaldılar. Arkadaşlar puanım şu an 24. Siz de görüyorsunuz üstümde.
Hadi bakalım.
Müge Hanım sen nasıl yiyorsun poğaçayı?
Öl, o da öldü. Arkadaşlar daha demin bu yanımdaki değil. Ben yanlışlıkla birisini de öldürdüm.
Peynirli yaptı annem, babaannem.
Aa, buz atıyorum kaçıyorsun akıllı.
Yemiyor musun? Niye?
Ne oldu? Aa. Oo. Hadi bakalım.
Patates olsa yer misin?
Aa. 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 Hadi öl, ölmedi ya. Evet. Aha, aha bu ölmedi. Beni öldürüyor. Beni öldürüyor. Öldürüyor. Hayır, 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 hayır. Ölme, gelme, gelme, gelme. Aha, öldüm. Neyse arkadaşlar şimdi başka bir silah daha. Ya yine mi aynı reklam? Bıktım ya. Ama güzel savaşıyorlar. Neyse. Çıkamıyorum. Neyse. Aa, güzel silah geldi. Arkadaşlar yok lan bu silahla oynayamam. Kendim bir silah seçeceğim arkadaşlar. Bir de ben boru adam alayım ya. Boru adam istiyorum. Nerede? Ay, yanlış söyledim. Ben boru adam olmak istiyorum. Arkadaşlar boru adam ay. Arkadaşlar boru adamda bak kafam var. Kaskımı görüyorsunuz. Kaskın yanak kısmında böyle boru gibi bir şeyler var. Ve bakın. Bak şimdi elime de boru aldım. Tam boru adam oldum. Ama şu an ben arkadaşlar bu boruyu almak istemiyorum. Ben bir bacak adamı ve örümcek adamı alacağım. Önce bacak adamı alayım. Bacak adam, bacak adam. Neyse. Üf. Arkadaşlar ikide bir gelip gelip duruyor reklam. Hı. Bak bu şu işe yarıyor. İşte böyle patlatıyor. Yerinde duramıyor. Ayakları hep kıpırdıyor. Uçuyor böyle ayakları sayesinde. Zıplıyor gibi yani. Ayaklarıyla tekme atıyor. Öyle öldürüyor. Puan 2. Evet. Evet arkadaşlar. Puanım kaç oldu? 2, hala 2, 3. Arkadaşlar rekoru siz görmediniz. Rekoru ben abimle yaptım arkadaşlar. Rekor kaçtı? Ama arkadaşlar rekoru da çok eskiden yaptık. Evet arkadaşlar rekor kaçtı?
Yüzlerde 180, 185 gibi bir şeydi arkadaşlar. Ve ben vay be 17 kilom var. Çok az, çok az canım var. Neyse arkadaşlar, Örümcek Adam daha iyi olacak. Tabi vurma kısmında kötü ama diğer kısımlarda iyi. Diğer kısımlar derken siz anlamadınız. Neyse susuyorum. Siz izleyin. Evet. Öldüm de. Neyse. Ay, başka reklam geldi şansa. Tamam arkadaşlar.